Let it, let it, let it, let it, let it.
Sol sinyal. Sağ sinyal. Kapat. Dörtleri aç. Kapat. Tamamdır. Ekranlarımızı açıyoruz. Kadran çağrımız geliyor. Alarmı deniyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Hayırlısı olsun. 2012 Jetta Highline aracımızın ayna katlamasını da yaptık arkadaşlar. Şöyle gösterelim size aynalarımızın katlamasını. Aynalarımız katlanıyor. Kontak açıldığından açılacaktır. Hayırlısı olsun. 2013 model Volkswagen Jetta Highline aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Şöyle kilitlemede kornayı gösterelim. Kornamız çalıyor. Açmada da aynı şekilde. Ve sislerle karşılamayı da yaptık. Gördüğünüz üzere sislerle karşılama yapıyor araç. Kilitlediğimizde aynı şekilde kornayla geri bildirim yapıyor. Ayrıca Amerikan Park, Corvette Stop hepsini açtık. Diğer açılan özellikleri yaptığımız uygulamalar sayfamızdan bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun.